Sağ ol.
iki bin on ikiden beri sizin.
Tamam, ne mutlu bana.
Başkanım Kolay gelsin inşallah.
Merhaba, nasılsınız? Merhaba.
Olcan bir resim çek ne olursun.
Başkanım.
Nasılsınız?
İkinci turda görün. Kazanırız değil mi
Güzel oldu. Çalışacağız. Kazanacağız.
Ay,
Çalışacağız ve kazanacağız. Sağ ol.
Arkanızda rahat olun. Küçükçekmece kamera.
Eyvallah.
Helal olsun. Alkış.
İyiyim, siz nasılsınız?
İyi, sağ olun.
Merhaba, nasılsınız?
Merhaba.
Güzel olacak inşallah.
İnşallah.
İyi pazarlar.
Hoş geldin başkanım.
Sağ ol, sağ ol.
Hoş geldin. Çok çalışmalıyız.
Sağ ol. Çalışacağız. Kolay gelsin. Nasılsınız? İyi misiniz?
Geldi.
Sağ olun. Nasılsınız?
Her zaman.
Teşekkür ederim.
Bence harcanıyorsunuz bu partide ya.
He?
Harcanıyorsunuz bu partide.
Yok canım, çalışıyoruz. Öyle şey mi? Çalışıyoruz. Sağ ol, sağ ol kardeşim.
Elinizden geleni ardına koymayın.
Çalışacağız.
Elinizden geleni ardınıza koymayın.
Olsun.
Çok çalışacağız.
Günlerdir uyumuyoruz.
Çok çalışıyoruz, çalışmaya devam edeceğiz. Hiç endişeniz olmasın.
Alın.
Tamam,
Gel canım.
İyi pazarlar. Tabii ki öyle. Kolay gelsin. Sakin, sakin. Güzel olacak hep. Bugün hep sevineceğiz. Hep milletçe sevineceğiz. Sorun yok. İyi günler.
Ben sadece selam vermek istedim.
Ne mutlu bana.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Allah emeklerinizi zayi
Saygılar. Amin, amin. İşlerimiz güzel olsun. Bereketli olsun pazarınız.
Başkanım.
Evet.
Her şey çok güzel olacak.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Dur yarısını ben yiyeyim ya.
Enginar sevdiğinizi biliyoruz başkanım.
Bizi utandırmayın.
Tamam, çalışacağız.
Çalışın.
Çalışacağız. Çok çalışacağız.
Biz de
Saygılar, saygılar, iyi pazarlar, iyi pazarlar.
Şöyle bir poz verelim İbret alem için.
Tamam.
Sen biz burada seçildiğinde seni seçtik. Çok memnun kaldık.
Sağ ol anneciğim.
Fakat bu pazarlıkta bu pahalılık ne?
Pahalılık o hükümetin işi, bizim işimiz değil. Hükümeti yollayacağız.
Yolladık.
Hükümeti yollayacağız.
Başka. Belediye karışıyor.
Yok. Ama onun parasına ben nasıl kar? O hükümetin işi. Pahalılık hükümetin hükümetin işi, bizim değil.
Ama siz de karışacaksınız.
Ama ben nasıl o hükümet olunca karışacağız. Hükümet olunca karışacağız.
Ne zaman ucuzlayacak?
Bunları yollayınca.
Yolladık ama gitmedi.
Yollayınca işte daha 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 işimiz bitmedi.
Umut bekliyoruz.
Bizden Sağ ol.
Umut bekliyoruz. Umut bekliyoruz.
Gerçekten. Buradayım ben zaten.
Biz de buradayız. Biz de.
Onun için buradayım. Onun için buradayım.
Biz buradayız.
Sağ olun.
Geldim.
Sağ olun.
Gene gelin.
Pazarda biraz önce hayatımda duyduğum en saçma soruyu sordum.
bak, eski-
Bayanın birisi bizden farklı bir görüşü var.
Ulan.
Ama diyor ki bütün bu meyveyi sebzeyi bu kadar pahalı olmasının sebebini Büyükşehir Belediyesi.
Evet. Yıktı yıktı ortalığı.
Ya anlatıyorum.
Yıktı.
Diyorum ki tarladan Ekrem Bey mi getirdi bunu? O mu üretti?
Yani, Ama-
Yani ya da ya da ya da çiftçinin mazotunu ben mi pahalılaştırdım? Çiftçinin gübresini ben mi pahalılaştırdım?
Evet, evet.
Dövizi ben mi arttırdım? Efendime söyleyeyim e, e, işte e, E, ne, ne diyelim, kamyonla taşınıyor.
Evet, evet.
Kamyonun navlonunu ben mi arttırdım?
İnşallah demokrasi, demokrasi kazanır.
Başkanım. Başkanım. Onları yapanın dilleri lal, gözleri de kör.
Öyle.
Evet.
Anlatacağız.
Dualarımız sizinle.
Dualarımız sizinle.
İnşallah demokrasi kazanacağız. İnşallah, inşallah.
Gündemimiz, gündemimiz seçim başkanım.
İnşallah
Başkanım gündemimiz seçim. Bizden ne istiyorsunuz?
Çok çalışıp bir kişiyi ikna etmenizi. Herkes bir kişiyi ikna edecek.
Elimizden geleni yapıyoruz.
Herkes bir kişi. Ne güzel. Buyur.
Dolarla ilgili fikriniz nedir?
Ne?
Dolarla ilgili fikriniz nedir?
Dolar yukarı doğru çıkıyor işte. Adam bir hafta daha kalınca çıkıyor.
Tüm Türkiye'yi bankaların kucağına atmadılar mı? İleride oluşacak bir krizde sizin bununla ilgili bir...
Derken?
Yani tüm Türkiye dolara boğulmuş durumda değil mi şu an? İleride bir kriz olursa...
Döviz artıyor. Dövizin artma sebebi, dövizin artma sebebi insanlar insanlar eğer e, ülkenin yönetimine güvenmezse gider dolar satın alır, dolar satın alır ve dolar yükselir.
Belirsizliği yaratmaların sebebi de bu değil mi zaten?
Tabii, tabii. Onun için işte bir an önce gitmeleri lazım.
Mücadeleniz veyahut şeyiniz var mı?
Mücadele onları yollamak. Yollayacağız, ondan sonra memleketin istikrarı başlayacak. Güven duyulmuyor. Ne ona, ne o bir kişiye, ne de yanındaki. O fotoğraf çektiren Maliye Bakanı'ndan diğerine kadar güvenilmiyor.
Kolay gelsin.
İyi misin? Aşağıda. Okuyor musun, çalışıyor musun?
Evet, ne haber? Çalışmıyorum, öğrenciyim.
Nerede?
Anadolu.
Öyle mi? Nerede, hangisi?
Aslında depremzedeyim ben.
Öyle mi?
Kahramanmaraş'tan.
Hoş geldin.
Evet.
Bir isteğin var mı?
Annem burada yaşıyor.
Bir isteğin var mı?
Teşekkür ederim.
Her şey yolunda.
Evet, yolunda.
Tamam. Kaçıncı sınıftasın?
on bir.
Başarılar dilerim güzel kızım. Ama yani Maraş içinde miydin?
Evet. merkez.
Tamam, gittim gördüm. Bir isteğin olursa gene bizi ara, tamam mı? Bak belediye başkanımız burada, ona gidebilirsin. Bizimle irtibat kurabilirsin. Tamam güzel kızım. Başarılar dilerim. Gönlünce olsun her şey. Hadi öpüyorum seni.
Açıklama yapacak abi.
Selamlar.
Açıklama yapsın ben bir resim Merakım var.
Olduğunuzdan beri annem kaç kere belediyeyi aramış. Erzurumluyum. Erzurum'da yaşadığınızdan dolayı çok, üzgün.
Ben bunu çok özledim.
Ay, sağ ol.
Size bir video çekip atmak, Metin Aydın'la görüştüm, video çekip atacaktı.
Başkanımın tanışıyoruz.
Ya ne olur beni o çocuğumla bir görüştür dedi. Anne nereden bulayım dedim. Şu anda karşıma çıktınız.
Annenizin ellerinden öperim. Erzurumlu'nun bir suçu yok. Orada olanlar birkaç, bir, yüz iki yüz kişinin güdümlü işi.
Çok üzgün, çok dualarındasınız.
Erzurumlara hürmet ediyorum hepinize.
Belediye başkanlığı seçildiğiniz günden beri de belediyeyi çok aramış. Sizle görüşmek istemiş.
Allah Arayalım annenizi bir gün.
Evet. Evet.
Başkanım gözlerinden öper.
Koray.
Burak, başarılar dilerim.
amcacığım hemen Koray.
Şöyle bir öpeyim seni. Allah razı olsun senden.
Sağ ol.
Başarılar dilerim.
Sağ ol amcacığım.
Hacca gidecek.
Duamız sizlere var abi.
Ben e, ben ara, ara, aramak isterim annenizi.
Çok mutlu oldum.
Kaça gidiyorsun? Sekiz. Başarılar dilerim sana. Nasıl geçiyor? İyi geçiyor. Sınava hazırlık yapıyorsun. Hadi bakalım.
Allah bağışlasın.
Allah razı olsun.
Bahtı açık olsun. Çok farklı yeni gençlerimiz böyle çok daha duyarlı, çok daha ahlaklı. Duyguları yüksek yani hissediyorum. Başarılar güzel adam. Sağ ol. Sağ ol. Teşekkürler. İyi pazarlar. Sağ olun. Teşekkürler. Güzel gez. Sağ olun.
Sadece oylar size. Sadece ülkeyi siz seviyorsunuz, siz yönetirsiniz.
Hep beraber. Sağ olun.
Size. Yemin ederim.
Sağ olun. Teşekkürler.
Ülkeyi seven adam işte.
Boncuğu benim.
Sağ ol.
iki bin on ikiden beri sizin.
Tamam, ne mutlu bana. Merhaba. Nasılsınız?
Kolay gelsin inşallah.
Merhaba.
Olcan bir resim çek ne olursun.
Nasılsınız?
Turda görün. Kazanırız
Güzel oldu. Çalışacağız. Kazanacağız. Çalışacağız, kazanacağız. Sağ ol.
Arkanızda rahat olun. Küçükçekmece kamera.
Eyvallah.
Helal olsun. Alkış.
İyiyim, siz nasılsınız?
İyi, sağ olun.
Merhaba, nasılsınız?
Merhaba.
Güzel olacak inşallah. İyi pazarlar. Sağ ol, sağ ol.
Hoş geldin. Çok çalışmalıyız.
Sağ ol. Çalışacağız. Kolay gelsin. Nasılsınız? İyi misiniz? Sağ olun. Nasılsınız?
Her zaman.
Teşekkür ederim.
Bence harcanıyorsunuz bu partide ya.
He?
Harcanıyorsunuz bu partide.
Yok canım, çalışıyoruz. Öyle şey mi? Çalışıyoruz. Sağ ol, sağ ol kardeşim.
Elinizden geleni ardına koymayın.
Çalışacağız.
Elinizden geleni ardınıza koymayın.
Çok çalışacağız.
Günlerdir uyumuyoruz.
Çok çalışıyoruz, çalışmaya devam edeceğiz. Endişeniz olmasın.
Gel canım.
İyi pazarlar. Tabii ki öyle. Kolay gelsin. Sakin, sakin. Güzel olacak hep. Bugün hep sevineceğiz. Hep milletçe sevineceğiz. Sorun yok. İyi günler.
Ben sadece selam vermek istedim.
Ne mutlu bana.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Allah emeklerinizi zayi
Saygılar. Amin, amin. İşlerimiz güzel olsun. Bereketli olsun pazarınız.
Başkanım.
Evet.
Her şey çok güzel olacak.
Sağ ol. Dur yarısını ben yiyeyim ya.
Enginar sevdiğinizi biliyoruz başkanım.
Bizi utandırmayın.
Tamam, çalışacağız.
Çalışın.
Çalışacağız. Çok çalışacağız. Saygılar, saygılar, iyi pazarlar, iyi pazarlar.
Şöyle bir poz verelim İbret alem için.
Tamam.
Lütfen biz burada seçildiğinde seni seçtik. Çok memnun kaldık.
Sağ ol anneciğim.
Fakat bu pazarlıkta bu pahalı ne?
Pahalılık o hükümetin işi, bizim işimiz değil. Hükümeti yollayacağız.
Yolladık.
Hükümeti yollayacağız.
Ya, başka belediye karışıyor.
Yok. Ama onun parasına ben nasıl kar? O hükümetin işi. Pahalılık hükümetin hükümetin işi, bizim değil.
Ama siz de karışacaksınız.
Ama ben nasıl o hükümet olunca karışacağız. Hükümet olunca karışacağız.
Ne zaman ucuzlayacak?
Bunları yollayınca.
Yolladık ama gitmedi.
Yollayınca işte daha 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 işimiz bitmedi.
Umut bekliyoruz
Bizden umut bekliyoruz.
Sağ ol.
Umut bekliyoruz.
Gerçekten.
Buradayım ben zaten.
Biz de buradayız. Biz de.
Buradayım, onun için buradayım.
Biz buradayız.
Sağ olun.
Geldim.
Pazarda biraz önce hayatımda duyduğum en saçma soruyu sordum.
Eski-
Bayanın birisi bizden farklı bir görüşü var.
Ulan.
Ama diyor ki bütün bu meyveyi sebzeyi bu kadar pahalı olmasının sebebini Büyükşehir Belediyesi
Evet. Yıktı yıktı ortalığı.
Ya anlatıyorum.
Yıktı.
Diyorum ki tarladan Ekrem Bey mi getirdi bunu? O mu üretti?
Yani, Ama-
Yani ya da ya da ya da çiftçinin mazotunu ben mi pahalılaştırdım?
Anlatamıyorum.
Çiftçinin gübresini ben mi pahalılaştırdım?
Evet, evet.
Dövizi ben mi arttırdım? Efendime söyleyeyim e, e, işte e, e, ne, ne diyelim, kamyonla taşınıyor.
Evet, evet.
kamyonun navlonunu ben mi arttırdım?
İnşallah demokrasi,
Başkanım.
Yapamadık.
demokrasi kazanır.
Başkanım.
Onları yapanın dilleri lal, gözleri de kör.
Öyle.
Evet.
Anlatacağız.
Dualarımız sizinle.
Dualarımız sizinle.
Allah'ın işinizi rast
İnşallah demokrasi kazansın. İnşallah, inşallah.
Bu tür haberler için lütfen Siyasetin Sesi kanalına abone olmanızı ve video hakkında yorum yazmanızı istiyoruz. Sizin desteğinize ihtiyacımız var.